Çok güzel. Tam istediğim gibi.
Evet, benim de.
Oyuncakçı amcanın borcunu nasıl ödeyeceğiz? Deftere yazmıştır, unutmaz ki.
Ben toplama yaptım. Eğer yarın çalışıp para kazanırsak borcumuzu ödeyebiliriz.
Borcumuzu ödeyemezsek uçağı geri alır mı?
Tabii alır.
Ama yarın okul var, çalışamayız ki.
Benim paşalarım uyansın artık, sabah oldu. Günaydın.
Boğazım ağrıyor anne.
Aa,
Benim de.
Kalkamıyorum.
ateşiniz yok.
Dün akşam ateşim vardı.
Benim de.
Allah Allah, ne oluyor böyle üçünüz birden? Salgın mı var okulda? Ne yapacağız şimdi? Macide teyzeniz yok, babanız da hasta.
Senden pizzacıya gelip ders çalışırız.
O zaman iyileşiriz.
Hem hasta olan okula gelmesin diyor öğretmen.
Ay, biz geldik. Aferin benim kızıma. Metinciğim, kardeşlerine ders çalıştıracaksın. Bana bakın, terlemek yok, ateşlenmek yok.
Aa, abi biz de yardım edelim.
Evet.
Ne demek yardım edelim? Hasta değil misiniz siz ya?
Geçti anne, bizim çalışmamız lazım.
Oyuncakçıya tam 30 lira borcumuz var.
Annemiz de verecek ya, paramız çoğalacak.
Evet. Uğur abi gelince eve gidebiliriz. İşimiz bitti.
Bugünkü paramızı ne zaman vereceksin anne?
Ne parası çocuğum?
Hani dün vermiştin ya, bugün de vereceksin değil mi?
Sizin parayla ne işiniz var? Bunlar ne?
Topladığımız bahşişler.
Ben size bahşişler bahşiş kutusuna konacak demedim mi?
Anne, bizim oyuncakçı amcaya borcumuz var.
Ne demek borcumuz var? Nasıl borcunuz var?
Biz uçak aldık, paramız yetmedi. Yarın yarım kalan paramızı öderiz dedik.
Bir dakika, anlamıyorum. Şimdi cebinizde bir para vardı, siz o paranın fazlasıyla bir şey alıp borca mı girdiniz? Bunu nereden öğreniyorsunuz? Kimden gördünüz? O uçak geri verilecek.
Ama anne, o uçak çok güzel.
Beni hiç ilgilendirmiyor. Konumuz cebinizdeki paranın fazlasıyla gidip bir şeyler almış olmanız ve borca girmiş olmanız. Önemli olan bu. O uçak geri verilecek. Sonrasına sonra bakacağız. Bahşişler de bahşiş kutusuna. Alın o paraları.
Nereden çıkıyor borç ya? Cebindeki parayla ne yetiyorsa onu alırsın. Marş marş bahşiş kutusuna. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.